Merhabalar Sayın Valim. Kolay gelsin. Sayın Valim, bir sorumuz olabilir mi? Sayın Valim, biliyorsunuz birçok ilde açığa alınan personel var. E, şu anda da e, Sinop'ta da açığa alınmalar olduğu söyleniyor. Çelişkili bilgiler var ama bunlar tabii ki teyide muhtaç. Bir genel değerlendirme yaparsak Sinop'taki son durum nedir şu an?
Ee, arkadaşlar tabii e, basın mensubu olarak sizler de takip etmektesiniz konuyu. Geldiğimiz andan itibaren e, yaptığımız tabii bazı çalışmalar var. E, hem emniyet e, personeli arasında, hem e, jandarma personeli arasında, hem mülki idarede, hem de adli teşkilat içerisinde e, açığa alınan, tutuklanan, e, hukuk önüne çıkarılan e, kamu görevlileri bulunmaktadır. E, biz de e, geldiğimiz iki gündür bu konuları takip etmekteyiz.
Efendim, herhangi bir sayı var mı? Bir sayı verebiliyor muyuz şu anda? Açığa alınanlarla ilgili.
Şimdi e, emniyet e, bünyesi içerisinde çeşitli kademelerde görev yapan e, yaklaşık e, otuz dört kişi açığa alındı e, bugün itibariyle. E, adli teşkilat içerisinde e, görev ifa eden hakim ve savcılardan beş tanesi tutuklanmış bulunmaktadır e, ilimiz içerisinde. E, aynı şekilde mülki idare içerisinde e, bu, bu sabah itibariyle bir kaymakamımızı açığa aldık. E, ve bundan sonraki süreç içerisinde de e, rutin dışına çıkan, kural dışına çıkan, kuralları ihlal eden kamu görevlileriyle ilgili ve ihanet içerisinde olan e, önümüzdeki süreçte e, devletin kurum ve kurallarına karşı e, uygun pozisyon içerisinde bulunmayanlarla ilgili e, çalışmalarımız bundan sonra da devam edecek. Bunun öyle bilinmesi lazım.
İlçe jandarma komutanlıklarında var mı efendim açığa alınan?
Evet, bir e, jandarmadan e, bir tutuklu personel bulunmakta. Bir tane personel de el çektirilmiş bulunmaktadır. Buradan tabii tayini çıkan bazı personeller de var. Onlarla ilgili de e, gittiği yerlerde gerekli işlemler yapıldı bugün itibariyle.
İlçe komutanı seviyesinde mi efendim yoksa?
E, biliyorsunuz e, İl Jandarma Komutan Yardımcısı dün itibariyle tutuklandı. Bunu söyleyebilirim. Diğerleri de çeşitli rütbelerde bulunanlar.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Kolay gelsin inşallah. Yani mikrofonu kapat. Mikrofonu kapat.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.